Merhaba arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bir challenge çekiyorum. Bu challenge'ımızın ismi de emojilerden yararlanarak şarkıyı bilmece. Böyle on tane kağıdımız var toplamda. Her kağıtta bir şarkı var. Mesela böyle bir tane kağıt var. Bu emojiler bir tane şarkıyı anlatıyor. Bu arada üç tane ipucumuz var. Mesela ben buradan şu soru işaretinin ne anlama geldiğini bilemedim. Belki bu soru işareti olmayabilir. Ne anlama geldiğini bilemedim. Bunun ipucusunu alıp bakabilirim. Oradan böyle yararlanabilirim. Şimdi ilkinden başlayalım. Şimdi soru işareti, kalp, ok ve burada dünya var. Ve şarkıyı bileceğim. Bir tek ben burada dünya anladım. Hiçbir şey yapamadım yani. Ben ipucu kullanmak istiyorum ilkinden. Şu ok, ok için ipucu kullanmak istiyorum. Çünkü hiçbir şey anlamadım. İpucumuz böyle. Ne yazıyor? Gir anlamına gelmektedir. Gir dünyama. <laughs> Ben biliyorum bu şarkıyı ama şu an aklıma gelmedi. Ya biliyorum ben bu şarkıyı ya. Şöyle gidiyor bu arada. Yani böyle böyle gidiyor. Ya gir dünyama yazıyor ama bilemeyeceğim ben bunu ya.
Aşka gir hadi dünyama. Asla korkma, çılgın romantik, gözü kara olsam da her tadı başka.
Arkadaşlar ben bunu bilemedim. O yüzden ikinci kağıdımıza geçiyoruz. Yani ikinci şarkımıza geçiyoruz. Aslında çok basit bir şarkıymış. Herkes biliyor Nasılsın Aşkta şarkısı. Duyunca çok üzüldüm ama olsun, daha on tane, sekiz tane, hatta dokuz tane daha şarkımız var. Olsun, şimdi bunu biliriz belki. Böyle. Şu an bire sıfır gidiyoruz. Ve iki ipucum kaldı. Şimdi burada bir işaret böyle gösteriyor. Sanırım bu böyle göstermek ya da sen. Bu şu güneş. Bu da böyle yapmış. Kendini gösteriyor olabilir. Bu da yine aynı sen ya da işaret. Bu da öpücük yolluyor. Burada da. Şimdi tahmin edeceğim. Bakalım.
Sen güneş, ben sana. Beni öpmek. <laughs> Sen sen güneşe, ben... Aa, buldum. Sen güneşe tutul, ben sana. Beni öperek uyandın her sabah. Evet, bunu buldum. Hatta bunu TikTok'ta çekmiştim. Evet, bunu bildik.
Sen güneşe tutul ben sana, beni öperek uyandır her sabah. Gözüm aldanır herkese sen sana, her şeyim senin istersen al.
Evet arkadaşlar, ben bunu bildim. İkisini ayrı tuttum karışmasın diye hani sayarken. Şimdi üçüncü şarkımıza geçiyoruz. Bu da böyle bir şey. Şimdi tahmin edeceğiz bakalım. Bu yine güneş sanırım. Böyle bir işaret, yani emoji var. Burada da gülüyor. Bu sanırım gülmekle ilgili bir şey. Burada soru işareti var ama bence bunlar soru işareti değil. Nasıl, kim, nerede gibi anlamlara geliyor sanırım. Çünkü burada da farklı anlamına gelmişti. Bunu hiç anlamadım yani. Kız var bale yapıyor gibi böyle durmuş. Ama bakalım. Şimdi bir birleştirmeye çalışacağım. Güneş, gülmek. Nasıl ekleyeceğim? Güneş, gülmek nasıl? Bir bağlantı kurmak istiyorum. Güneş, gülmek. Kim? Kız. <laughs> Güneşe gülmek. Acaba şuna emoji kullan, ay, ipucu kullansam mı? Aslında kesin biliyorumdur bunu. Ama şimdi güneş, gülüş, gülmek, güldün. <laughs> Güneş, gülmek, güldün. Güneş, gülüş. Aa, aslında şu olabilir mi? Güneşi gülüşüne nasıl sığdır? Ama şunda alakası var. Aa, doğruymuş. Şu demek ki böyle sığdırmak anlamına geliyor. Bunu da bildik.
Güneşi gülüşüne nasıl sığdırdın? Döndürür kalbimi çöle.
Evet arkadaşlar, ben şimdi bunu da bildim. Şu an ikiye bir, yani doğrular önde. Bakalım iyi gidiyoruz. Şimdi dördüncü şarkımıza geçtik. Burada da üç tane emoji var. Şunu tam anlayamadım. Şu biber, yani apaçık ortada. Şu da patlıcan.
Biliyorum ben bu şarkıyı. Domates, biber, patlıcan. Çok basit, Barış Manço'nun. Ama Aa, devamı neydi? Unuttum. Domates, biber, patlıcan. Tüm dünyam karardı. Öyle miydi? Sayılıyor mu? Evet, bildik.
Domates, biber, patlıcan.
Evet arkadaşlar, şimdi beşinci şarkımıza geçiyoruz. Şu an üçe bir. Yani doğrular önde yine. Böyle bir şey. Bakalım neymiş? Şunu hiç anlamadım bir kere. Bu silinsin önce. Şimdi burada bu çerçeve içine alınmış. Burada bir gülüyor, bir üzülüyor. Burada da kırık kalp var. Burada sen diye gösteriyor sanırım. Acaba değişiyor mu anlamadım. Şimdi bunlar böyle bir tanıdık geldi gibi ama şunu hiç anlayamadığım için bunda ipucumu kullanacağım. Maalesef. Evet, ipucumuzu kullanıyoruz. Kalbinin ol- olmamasından bahsetmiştir. Yani kalp yok, kalp iptal. Ben bunu TikTok'ta çekmiş de olabilirim, şu an hatırlamıyorum. Ama düşünüyorum şu anda. Gülen, ağlayan, <laughs> kalbi kıran, sen. Atıyorum şu anda bilmediğim için. Yoktu. Kırıklar, sen. Ah, bakalım. Kalbi yoktu, kırık sen. Kırıklar. Kalbimi kırdın sen. Şunu anlayamadığım için aslında onu anladım yani, bir gülen bir... Aslında ben bu şarkıyı biliyorum. Şu an tanıdık geliyor. Gerçekten tanıdık geliyor. Kalbi yok mu? Kırık mı sen? Kırıklar mı sen? Ka- kalbi yoktan anlayacağım. Dur. Şu an beynimde kuruluyorum. Buldum. İki yüzü vardı, bir kalbi yoktu, kırıklarım mı sen? Evet öyle. Buldum.
Yüzü vardı, bir kalbi yoktu. Kırıklar Saydım hepsi oydu.
Arkadaşlar ben bunu da bildim. Şimdi sanırım altıncı şarkımıza geçiyoruz. Önce size böyle bir göstereyim. Zaten arkadan da görüyorum ben. Burada bir göz var. Kaş var. Bal var. Bal yani o. Burada bir dudak var. Bakalım. Şimdi bunların hepsini bir birleştireceğim. Göz, kaş, bal, dudak. Gözler, kaşlar, ballar, dudaklar. Şimdi kurguluyorum şu anda. Saçmalıyor olaya, olabilirim. Gözler, kaşlar. Aa, buldum. Ben bunu çektim tabii ki de. Gözler, kaşlar, bal gibi dudaklar. <laughs> Evet, bunu da buldum.
Kaşlar bal gibi dudaklar. Yakılsın bir izi, kalbim duracak şimdi.
Ve yedinci şarkımıza geçiyoruz. Böyle bir desenler var. Emojiler var. Bu benim gördüğüm kadarıyla, yani benzettiğim kadarıyla ateş, kalp, kaş ve keman ya da gitar bu. Evet, keman bu. Aynen keman. Şimdi birleştiriyoruz. Hepsi aynı anlamda olmayı da bilir. O yüzden korkuyorum. Ateş, kalp, hmm, kaş. Şu an bir ipucum kaldı. O yüzden bunu da kullanmak da istemiyorum yani bilemezsem. O yüzden direkt eleyebilirim bunu. Hiçbir şey şu an benzetemedim. Hiçbir şey yani. Ateş, kalp, kaş, keman. Bilemeyeceğim ya. Hmm, bilemeyeceğim.
Yandırdın kalbimi aman, ey kaşları keman, beni derde salan ya.
Arkadaşlar ben bunu bilemedim. Şu an iki tane bilemedim. Ve şarkıyı yine duydum. Ve bildiğim bir şarkıymış. Zaten müziğini koyuyoruz. Yani o zaman siz de göreceksiniz. Sesim çok güzel olmadığı için söylemek istemiyorum. Böyle bir şarkı sekize geçtik sanırım. Aynen sekiz.
Evde güzel çizmişiz. Aslında ben çizmedim bunları. Ablam çizdi. Ben de yapıyorum. Eğer bir daha çekersek bundan çıktı alacağız. Çok uğraştırdı çünkü. Şimdi burada bir kraliçe var. Burada bir adam var. Yani taç olduğu için kraliçe dedim. Burada da bir ev var. Kesin bunu da bilemeyeceğim ama şansımızı deneyelim. Hmm. Şu an hepsi aynı anlamda mı onu da bilmiyorum. Hmm. Hiçbir şey gelmiyor aklıma. Aslında bir şeyler birleştirsem belki gelecek ama şu an. Şu an ben bildiğim gibi bir şeyler söyleyeceğim. Prenses, adam, ev. Prensesler. Aa, o mu acaba? Prensesler gibiydim ben baba. Oha! Vallahi bilmiyordum. Aslında hiçbirini bilmiyordum ama neyse. Aynen doğru bildik yani. Ay.
İstersen bana ukala ukala de, el üstünde tutulmazsa hep el kalırım. Prensesler gibiydim ben baba evinde, özgürlüğümde gölgeyi hakaret sana.
Evet arkadaşlar, şimdi dokuzuncu kağıdımıza yani dokuzuncu şarkımıza geçtik. Şu an iki tane bil, pardon iki tane bilemedim. Altı tane bildim. Toplam sekiz şarkı yaptık. Şimdi iki tane kaldı. Bunları yapsam yani bilsem de bilemesem de kazanan yine de ben olacağım. Ama tabii ki de devam edeceğiz. Şimdi dokuzuncu şarkımıza geldik. Böyle üç tane emoji var. Şimdi ben bunları size anlatacağım. Yani tanıtacağım. Bu bir dünya. Bu bir tatlış bir kızımız. Burada da ya ördek ya civciv ama yani ördek daha böyle farklı olur. Ben bunu civciv diyeceğim. O zaman düşünelim. Şimdi düşünüyoruz. Kesin bu da bildiğim şarkıdır. Aslında hepsini biliyorumdur. Biliyorum. Ama şu an topuzum da düştü bu arada. <laughs> Civcivim kızım benim. Dünyam. Civcivim kızım dünyam. <laughs> Ne olabilir? Civcivim kızım dünyam. Benim civcivim kızım dünyam.
Bakalım, düşünüyoruz şu anda, düşünüyorum. Şu an kuruluyorum. Kesin bunu da TikTok'unu çekmişimdir. Civcivim, kızım, dünyam. Aa, buldum tabii ki de. Küçük civcivim, güzel kızım, dünyam benim.
Civcivim, güzel kızım, dünyam benim.
Evet arkadaşlar, şimdi son kağıdımız, yani son şarkımız. Böyle. Bunu da biraz üstten yapmışlar, yani yapmış oluyor. Aynen. Bu arada saçım çok düşmüştü, o yüzden daha yaptım. Nasıl olmuş? Evet, şimdi yapıyoruz. Üç tane var. Burada telefon. Şöyle size göstereyim. Telefon, öpücük ve sen. Şimdi telefon aramak. Aramaktır kesin. Çünkü hep değişiyor. Ara, öptüm, sen. Çünkü şöyle oluyor hep. Ne çünküsü? Hep şöyle oluyor. Ben bir şey yaklaşıyorum ama onu söylemiyorum. O yüzden düşüneceğim ve söyleyeceğim. Şimdi ara, öptük. Öptük. <laughs> Öpücük. Sen. Ara. Ara öptüm seni. Sen. Arama. Ara öptüm seni. Aa, buldum. Ara beni. Öptüm seni seni. Hatta
Ara beni, öptüm seni seni çok özledim deli gibi.
evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Ben çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. sekiz tane bildim, iki tane bilemedim. İlk defa çektim bu arada. Yani bunlara emek var. Biz yaptık bunları. Şöyle göstereyim size. Teker teker biz çizdik. Yani ben çizmedim daha doğrusu ama yani emek var bunlarda. Like atın. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. Beğendiyseniz beğen tuşuna ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.